Herkese merhaba arkadaşlar, ben AleynaNur. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün eski adıyla Kulp, yeni adıyla Tuzluca'dayız ve yanımda bana yardımcı olmak isteyen, beni buraya çağıran Doğu Bey var. Doğu Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar Aleyna Hanım, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Beni buraya davet ettiğiniz için de ayrıca teşekkürler. Sizin dilinizden Tuzluca nasıl bir yer?
Ee, Tuzluca nasıl söylesem, e, tuzun kullanılmaya başlandığından beri yaşamın olduğu bir yer. E, genel olarak tarım ve hayvancılıkla insanlarımız uğraşıyor. Şöyle ki e, hizmet konusunda biraz gecikmişlik var yani, nasıl söylesem, e, Aras Nehri olsun, Ünlendi çayı olsun, ondan sonra Buruksu, Sükü çayı olsun. Su kaynaklarımız var ama bugüne kadar e, tam istediğimiz anlamda bir yatırım yapılamadı. Şöyle ki toprağımız genel olarak e, kil ve tuzlu toprak. Killi toprak daha önceleri üzüm ekimi oluyormuş. Ee, onun dışında pek farklı bir şey yok ama şu an için biraz insanlarımız sıkıntı çekiyor. Susuzluktan dolayı çiftçilerimiz yani istediği ürünü ekemiyor. İstediği şeyi yetiştiremiyor. O konu biraz sıkıntı.
İnşallah düzelecek diyoruz. Ee, evet arkadaşlar, bugün Tuzluca'nın en güzel yerlerini gezeceğiz. Yöresel tatlarını tadacağız. Ee, çok heyecanlıyım. Hemen gezmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ise Tuzluca denince akla ilk gelen yer olan Tuzluca Tuz Mağaralarına geldik. Ben de çok heyecanlıyım. İlk defa geliyorum diyebilirim. altı yıldır Iğdır'dayım ama ilk defa geliyorum. Evet. Ve restore edilmiş ve olağanüstü bir yer. Iğdır'da kalan herkesin burayı görmesini öneriyorum. Şuraları falan bir gösterebilir misin? Şu an üstümde kilogramlarca tuz var. Aa, belki de bir ton falan vardır. Duvarları yalamak istiyorum. <laughs> Ee, Osmanlı zamanında e, buraya gelen bir İspanyol elçi bin dört yüz dört yılında şunları söylemiş. Ee, Tuzluca hakkında burası dik ve engebeli bir görüntüye sahip. Ee, ve nefesim tıkanıyor yavaş yavaş çünkü tuz ciğerlerimi açmaya başladı. Ve burada dev tuz kayaları var. Size de dışarıdan göstereceğim. Arkadaşlar dağ sandım, dağa bir yaklaştım, kristal yapı. Meğer tuzmuş. Gerçekten şok oldum. Şuraları gösterebilir misin? Bak tuz damlıyor. Şuraya dokunmak istiyorum.
Yakından gösterelim.
Sıvı. Çok garip. Yalamamak için kendimi zor tutuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar buranın en önemli özelliklerinden biri de astım hastalarının, koa hastalarının buradan aldıkları tuzları camlarının önüne koymasıyla iyileşmeleri. Ve yine akciğer sorunu yaşayanların, nefes almada problem yaşayanların buraya gelmesi ve bu temiz tuzlu havayı alması öneriliyor. Arkadaşlar bu doğal güzellik karşısında gerçekten şok oldum. Çünkü şuraya bir bakar mısınız?
Şurada erimiş tuzlar bulunuyor. Böyle bir yandan suyla akıyorlar falan. Oo, oo, hayatımda böyle bir şey görmedim. Şu anda resmen farklı bir dünyaya girmiş gibi hissediyorum. İnanılmaz. bin dört yüz dört yılında Osmanlı topraklarına gelen bir İspanyol elçi diyor ki, e, buraya gelen insanlar e, bu tuzları alıyorlarmış ve çevre köylere kadar hepsi yemeklerinde kullanıyorlarmış. Şu anda muazzam bir yer buldum. İçeriye doğru giriyorum. Anadolu çocuklarının resmi var. Burada ne yazıyor? Osmanlılar, Urartular, Selçuklular, e, İlhanlılar biraz silinmiş. İskitler. Burayı okuyamadım arkadaşlar. Sanırım burada yaşamış olan Türk topluluklarının ismi yazıyor. Bu tuza kazınmış. <laughs> Lezzetli bir tuz Allah için. Gezmeye devam. Arkadaşlar tuz mağarası keşfetmekle bitmiyor. Hemen içeri girmemiz gerek. Yok böyle bir şey, muazzam. Şuradaki tuzlara bakar mısınız? Nasıl da parıl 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 diyorlar. Kombinimle mekan çok uyumlu değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bu arada beni seviyorsanız, beğenerek takip ediyorsanız, abone de olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Muazzam yeri gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi e, şurada hala tünele benzeyen şeyler var ve e, buraya girdiğimde fark ettiniz mi bilmiyorum. Konuşmakta zorlandım. Buraya girildiği zaman sigara mı içiyorsunuz? Onunla bile bir saat burada kalmanız tüm o sigaranın e, şeylerini yerinizde bıraktığı tahribatı söküp atıyor arkadaşlar. Hala da konuşurken zorlanıyorum. Çünkü hala nefes alırken bir ciğerlerimi temizliyor. Biraz güç ama kaliteli nefes alıyorum. Efsane bir yer bulduk. Şu anda burada yarasalar uçuşuyor, bilmiyorum. <gasps> Hatta yarasa grubunu görüyor musunuz? Bak, kümeleşmiş şekildeler. Sakın taş falan atma, sakın. Gü- Korkutucu ama muazzam. Yarasalara fokus yapsana bir. Giriş yapıyoruz. Burada topuklu ayakkabılarımla yürüyebileceğimden... Aa! Arkadaşlar mağaranın içinde bir tavanları çeker misin?
Sanırım tuzların akıtmış olduğu bir de e, ne deniyor? Gölet var burada. Aynen, havuz. Bu havuz insan yapımı yoksa e, belki tuzlar da hani su akıtıyor ya, tuzların su akıtmasıyla oluşmuş olabilir diye düşündüm.
Yaşayan bir mağara.
Hı hı.
İçinde bir ekosistem var. Ee, dolayısıyla yukarıdan gelen yağmur suları aşağıya süzülerek, damlayarak bir de yoğunlaşarak geliyor. Bu saf tuz diyebileceğimiz bir su.
Peki bu suyun şifalı olduğunu falan söyleyebilir miyiz?
Şöyle ki mantar ayaklardaki, ellerdeki mantara iyi geldiğini biliyoruz. Hmm, onun dışında ne?
Suya dokunalım mı?
Tabii dokunabilirsiniz.
Dokunalım. Ee, Sefa bunları tut ablacığım. Evet, topuklu ayakkabılarımla da nasıl ineceğimi bilmiyorum ama suya dokunmadan gidersem içimde kalır arkadaşlar. Gerçekten mi? Çamura batacaksam hiç bulaşmayayım bu işe. Bir saniye dur.
Suyun içindeki her şey kristalize oluyor Aleyna. İçine bir şey atıyorsun ya. Birkaç gün sonra komple tuzla kaplanıyor.
Doğrudur. Arkadaşlar hiç mikroskobik ortamda tuz gördünüz mü? Görmediyseniz size görme fırsatı sunuyorum. İşte buralar. Ve e, şu tuzun, tuz göletinin içine ne düşerse düşsün birkaç gün sonra e, kristalize olmuş hale geliyor. Biz de dayanamıyoruz. Merakımızı yenilip elimizi sokuyoruz. Sopaya bak, sopaya bak, sopa. Al çıkartayım şunu. Çıkart, hatıra olarak eve götürürüm. Arkadaşlar şu anda suya şöyle bir yapıyoruz. Ve suda tek hissettiğimiz şey yoğunluk. Şöyle yaptığımız zaman erimiş bir tuz. <laughs> Dayanamadık, yaladık suyu. Tuzlu su. Ee, ve yoğunluk, soğukluk. Dibi yine tuz var gördüğünüz gibi. Tuzlucalı mısınız?
Ben ben Diyarbakırlıyım.
Haha.
<laughs>
Diyarbakır'dan, Iğdır'a.
Söyleyeyim, Yalova'dan geldik.
Yalova'dan. Ee, Tuzluca'yı beğendiniz mi abla?
Beğendim de ilk defa girdim buraya.
Tuz mağarasına ilk girdiğinizde peki ne hissettiniz? Buranın
Havasının serinliğini.
e, buranın astım hastalarına falan iyi geldiği biliniyor. Siz de onun için mi geldiniz?
Ben de öyle duydum. Yok, gezmeye gelmiştik, görelim diye girdik.
İyi yaptınız. Peki mağaranın içini beğendiniz mi?
Güzeldi, beğendik. Çok
Tuzluca'yı gördüğünüz kadarıyla anlatmak isteseniz ne olurdu?
Daha güzel anlatırdım burayı.
Güzel değil mi? Tavsiye ediyorum.
Evet.
Teşekkür ederim. AleynaNur Adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, Kapadokya misali estetik fotoğraf çekmek isteyen herkesi buraya bekliyorum. Çünkü şunu söyleyebilirim ki burası da Iğdır'ın Kapadokya'sı. Ee, ablacığım sen de mikrofonumu alabilir misin? Ben de bir fotoğraf çekeyim. Doğu Bey sağ olsun benim fotoğraflarımı çekiyor. Çok teşekkür ederim Doğu Bey. Evet Doğu Bey, siz buranın hakkında ne düşünüyorsunuz? Tuzluca'nın bir efsanesi var mı diye az önce size sordum. Ee, abonelerimle de paylaşır mısınız?
Tabii ki. İslam'da Yecüc, Mecüc, İncil'de Gog diye geçen yeraltı ırkları var.
Kıyamet Türkleri. Biraz ilerleyelim isterseniz, bir yandan da gidelim.
Aynen. Ee, bunu Tuz Dağları altındaki geniş galerilerde, galerilerde yaşadığına inanılıyor. Bu ırklar üstüne çıkıyormuş. Ha, böyle bir efsane var ama gerçekliğine kadar onu bilmiyorum ya da karşılaşabilir miyim?
Siz de bu ırkların Tuzluca'da, tuz mağaralarında yaşadığına inanıyorsunuz.
Olma ihtimali olduğuna inanıyorum çünkü Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor, İncil'de de geçiyor. Yani o tabii ki.
Zaten öyle bir ırk var ama konumu burası mı bence akla mantığa uygun bir teori.
Genel olarak Himalaya'daki tuz dağlarının altında olduğundan bahsediliyor ama ben burada da olabilir diye düşünüyorum. Tarif edildiği şekilde galeriler aynen birebir aynı zaten. Ee, onun dışında çok eski bir yer burası. Hani Ermenilere bağlıyorlar ama ben daha önceki medeniyetlere de bağlıyorum. Özellikle Urartulara. Urartular tarafından yapıldığını düşünüyorum. Hiç Ermenilerle alakası olduğunu sanmıyorum.
Ya öyle böyle değil. Hani gerçek anlamda bir görsel şölen. Şurayı falan böyle bir çekebilir misin?
Tamamen el işçiliği.
Gerçekten öyle. Arkadaşlar gönül isterdi ki bu mükemmel yerden hiç gitmeyelim. Hiç çıkmayalım. Ama bildiğiniz gibi mağaralar soğuk oluyor. <laughs> Üşümeseydim emin olun hiç çıkmazdım. Çünkü tam bir görsel şölen, vücudum için mükemmel sağlıklı bir yer. Ve e, hani nasıl desem oturacağımız banklara kadar koymuşlar. Daha bu devlet ne yapsın? Arkadaşlar e, hani size söylemiştim ya dev tuzdan kayalar diye. İşte o bahsedilen dev tuzdan kayalar. Şu, şu bir taş değil, şu bir tuz arkadaşlar. Şaka gibi. Kristalize yapısını gösterebilir misin? Nasıl parlıyor bak. Mükemmel ötesi. Bir, bir oyuk buldum. Bu oyun içinde de muhtemelen mağaradan bir yere gidiliyordur. Ve söylenene göre e, bu oyukların her biri e, Tuzluca'nın bir ailesini, bir aşiretini temsil ediyormuş. Arkadaşlar başkanımın bizi misafir edeceği e, lokantaya da geldik. Şimdi mükemmel kebaplar için giriyoruz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hani Merhabalar. Arkadaşlar Iğdır'ın meşhur yemeği bozbaş. Şimdi bunun böyle göründüğüne bakmayın. Tabağa bir döktüğünüz zaman e, belki de seksen bir ilin en güzel yemeklerinden birini yiyeceksiniz.
Az da pilav alabilir miyiz? Az pilav alayım.
Nereye oturalım?
Hoş geldiniz.
Merhaba. Evet arkadaşlar, Tuzluca Bekir Usta'dayız ve şu anda kebaplarımız geldi. Daha önce böyle bir sunum şekli görmemiştim, yalan söyleyemem. Yemek için sabırsızlanıyorum. Ellerinize sağlık ustam. Teşekkür ederim. Arkadaşlar efsane ötesi bir yer bulduk. Yine Tuzluca'da. Ee, çürük tahtalara basmadan ilerliyoruz. Çünkü Aras Gölü'nün e, bağlanan bir göl var burada. İsmini unuttum. İsmi neydi bu gölün? Arpaçay Nehri'ndeyiz arkadaşlar. Ee, ve burada bir teleferik var. Burası Iğdır, Ermenistan il sınırı. Ee, Bagarat Köyü. Şu an Erivan'a çok yakınız arkadaşlar. Gönlüm isterdi ki o teleferiğe bineyim. Gölün üstünden geçeyim ama maalesef şu an öyle bir imkana sahip değiliz. Yine de şu an kuş cennetine de çok yakınız. Zaten geliş yolunda bir sürü leylek gördük. Şöyle bir manzara, şöyle bir doğa gerçekten size çok şanslı bir insan olduğunuzu hissettirecek. Buna garanti ediyorum. Arkadaşlar şu anda sıcaktan kırılıyoruz ama şu etrafa bir bakar mısınız? Hayatımın en keyifli bir yorucu dizisi, şey, dizisiydi diyorum, gezisiydi diyebilirim. Şöyle şuralar. Muazzam ötesi arkadaşlar. Şu an derenin seslerine doğru gidiyoruz. Şimdi size bir şey göstereceğim, sürpriz. Leylekler nereye gitti? Heh, leyleklere zoom yapsana bir. Sadece gaga seslerine ve derenin sesine odaklanın. Harika ötesi. Gelin. Bitmedi yolculuğumuz. Aşağı doğru iniyoruz. Huh. Ay çiçekleri. Umarım şu topuklularla fena halde yuvarlanmam arkadaşlar. Onu dua ediyorum. Ha?
Ha? İlerleyelim biraz. Arkadaşlar, Halakışla köyüne bağlı ama Tuzluca'nın yakınında efsane bir tesise geldik. Burası Bozdağlı Balık Tesisi. Ee, görüyorsunuz nehirin ve doğanın ne kadar dinlendirici olduğunu. Şuradaki banklar, çiçekler, taşlar, ne bileyim şu kediye kadar şahsen ben huzur duydum. Ve e, ay az önce çekim yaptığımız teleferik de orada. Bakın karşısındaki kulesini göstermiştim ya. Burası Iğdır Ermenistan il sınırı arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. İyice ilerliyor bu nehir.
E, barajın yüzde bir civarında bırakılmış yani. Yüzde beş bırakıldığı zaman bu taşların hizasına geliyor.
Cengiz Han!
Çek.
Çekirem zaten.
Vücuda mıdır?
Hayır. Hey, büyük patron, nasılsınız?
Merhaba Aleyna Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, Tuzluca'nın yakınlarından geçiyordum ki bu mükemmel yere gelmeden edemedim.
Hoş sefa geldiniz Aleyna Hanım. Biz de sizi ağırlamaktan onur duyduk.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ee, buranın tarihçesini, özelliklerini falan siz çok kültürlü bir insan mısınız duyduğuma göre. Sizinle konuşmak isterim.
Teşekkür ederim. O sizin inceliğiniz efendim.
Teşekkür ederim.
Tarihçemiz şöyle başladı. iki bin on dört yılında başladık yapma aşamasına. iki bin on beşte bitirdik, faaliyete soktuk burayı. E tabii insanlara hizmet etmek, hizmet etmekten onur duyduk. E, insanlar buradan memnun ayrıldıkça, güler yüzle mutlu oldukça biz daha çok mutlu olduk. Hep bir şeyler katmaya başladık.
Ee, sözünüzü keseceğim arkadaşlar. Bugün sıcak havalardan dolayı birazcık e, sakinlik var. Yani sakinlik derken az kişi var. Ee, normalde burası dolup taşıyor. Oturacak yer hiç bulamıyoruz.
Ortalama günlük kapasitemiz bizim bin beş yüz kişi civarında. Cumartesi pazarlar öyle.
Aynen öyle.
Zaten dokuzdan sonra burada yer bulmanız mümkün değil.
Hı hı.
Artı Türkiye'nin sınıra sıfıra nokta tek ruhsatlı işletmesi.
Harika.
Bir, bir eşi daha yok.
Bozdağlı balık. Mükemmel.
O da, o da bizim ayrıcalığımız olsun efendim.
Evet. Çok teşekkür ederim. Peki Tuzluca'nın tarihçesini sorsam?
Tuzluca'nın tarihçesi, Tuzluca tabii ki e, tarihçemiz şöyle. E, <clears throat> küçük bir, küçük ama şirin bir ilçemiz. E, Kültürümüz aynı. Değişe Iğdır'la bir e, güzel bir ilçemiz yani.
Birçok medeniyetin yine gelip geçtiği.
İnsanlarımız hoş. Tabii tabii birçok medeniyetin yaşadığı bir zamanla birçok medeniyetin yaşadığı tuz mağaraları, mağaralarıyla şimdi Astım Bronşit Hastanesi'nin kurulmasıyla ünlü bir şehrimiz şu an.
Çok teşekkür ederim. Ee, AleynaNur Adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim efendim. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler size de. Allah çocuğa bak. Aleyna. Evet arkadaşlar, Tuzluca'ya kadar gelmişken Kızılkale'yi ve Gökkuşağı Tepelerini de görmemek asla olmazdı. Biliyorsunuz ki Tuzluca tam üç tane ülkeye sınırı olan e, otoyollarının geçtiği bir e, ilçe. Biliyorsunuz ki Iğdır'ın üç tane ülkeye sınırı, sınırı var. Bu açıdan seksen bir ilden ayrılıyor. Ayrıca bu tüm otoyollarda Tuzluca'dan geçiyor. Arkadaşlar şurada gördüğünüz siyah bölgeler Ermenistan. Küfürlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. E, lanet olsun Ermeniler. <laughs> e, ayrıca şöyle göstermek istiyorum mükemmel doğayı. Evet arkadaşlar, şimdi ise Gökkuşağı Tepelerinin tam tepesindeyiz. Buraya daha önce topukluyla çıkabilen olmuş mudur bilmiyorum ama kayıtlara geçsin. AleynaNur buraya topuklularıyla çıktı. Etrafı bir gösterir misin? Rakımımız kaç, göster. Arkadaşlar şu anda o kadar yüksekteyim ki ve o kadar muazzam bir manzara beni karşılıyor ki anlatamam. Ee, bazı topraklarda demir bulunuyor ve bu demirli topraklar e, oksit, dem, topraktaki demir oksitlenerek kırmızı renk veriyor toprağa. Ama <laughs> dikkat et, düşeceksin. Ee, o oksitlenmiş toprakla kireçli toprak birleştiği zaman, kirli toprak birleştiği zaman böyle işte gökkuşağı tepeleri oluşuyor. Efsane bir görüntü. Şu görüntüyü ölmeden önce gördüğüm için kendimi çok şanslı hissediyorum. Ve şurada Türk askerlerimizin tam Ermenistan'ın karşısına kapak gibi dizdiği bir Türk bayrağı ve yazı var. Yazıyor ki hudut geçilmez. Ve beni bu mükemmel doğayla tanıştıran, beni buraya davet eden Doğulu Taş'a çok sevgiler, saygılar, çok teşekkür ederim. Tabii buraya geldik ama nasıl gezeceğiz, nasıl yapacağız? Bana tüm jesti, bu jestleri yapan, soframdan gezeceğim yerlere kadar e, en güzel şekilde ağırlanmamı sağlayan, bunun için talimatlar veren belediye başkanımız, çok değerli başkanımız e, Ahmet Sait Saadettin Türkan'a da saygılar, sevgiler. Başkanım, halkınız sizden çok memnun. E, bunu da yalnızca bilmenizi istedim. Gökkuşağı tepelerini de çek.
Bakar mısınız görüntüye, doğaya? Mükemmel ötesi arkadaşlar. Bakın şurası rengarenk. Gökkuşağı Tepesi deniliyor. Buradaki e, Iğdır'da yaşayanlar düğün fotoğraflarını falan burada çekiyorlar. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı paylaşmayı e, ve bir like atmayı lütfen unutmayın. Ve bize kameramanlık yapan e, Bayhan Yılmaz'a da çok teşekkür ederiz. Kendisi Halfeli'nin göz bebeği. Nehirsu, abonelerime bir şey söylemek ister misin?
Hı hı.
Söyle.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
<laughs> Hoşçakalın. Hadi bir, iki, üç. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.